2010 yılında Avusturyalı hukuk öğrencisi Max Schrems, Facebook'tan üyeliğinin başladığı tarihten itibaren tüm kayıtlarının kendisine verilmesini istedi. Facebook bu talep üzerine toplamda 1222 sayfadan oluşan ve tam 496 MB büyüklüğünde bir PDF dosyasını Schrems'e gönderdi. Dosyada Max Schrems'in farklı bilgisayarlarda açtığı oturumlar da dahil olmak üzere Facebook'taki tüm faaliyetlerinin bilgisi yer alıyordu. Tam olarak 57 kategorideki bu bilgiler üyeliğin başladığı tarihten itibaren sohbet ettiği, hatta sildiği bütün mesajları içeriyordu. Böylece Facebook'un hiçbir şeyi silmediği, gerektiğinde kullanılmak üzere kaydettiği ortaya çıkmış oldu. Bu durum Instagram, Twitter vesaire gibi diğer sosyal medya platformları için de geçerlidir. Sayfaya kayıt olurken hizmet kullanım şartları, gizlilik ilkeleri adı altındaki uzun sözleşmeler kullanıcı tarafından ayrıntılı bir şekilde okunmadığı için bu platformlarda paylaşılan bilgi ve görseller doğrudan veya dolaylı yoldan kullanım ve başkalarıyla paylaşım hakkını bu platformlara vermektedir. Sosyal medya platformları kişisel verilerin korunmasına ve gizliliğe önem verdiklerini belirtseler de yukarıdaki örnekte olduğu gibi bu durum gerçeği yansıtmamaktadır. Sosyal medya normalde gizliliği ihlal ve yasa dışı olarak kabul edilebilecek birçok durumu yasal hale getirmiştir. Sosyal medya ortamındaki konuşmalar birçok kişi ve kurum tarafından izlenmekte ve takip edilmektedir. Sosyal medyada paylaşılan her şey sonradan silinse de iz bırakmaktadır. Birçok kuruluş bu izleri takip ederek kullanıcı hakkında rahatça bilgi toplamaktadır. Her kurum kendi amacına uygun şekilde bu izleri takip etmektedir. Sosyal medyadaki kişisel verilerin saklanmasının yarattığı en büyük risk verilerin üçüncü kişiler tarafından ele geçirilmesidir. Sosyal medya insanlar arasında yaygınlaşmaya başladıktan ve hayatımızın neredeyse bir parçası haline gelmeye başladığından beri onun her iki yüzünü de görmeye başladık. Her şeyin iyi ve kötü tarafı vardır. Çünkü içinde yaşadığımız dünyanın tabi olduğu evrensel yasalara göre dualite, yani kutuplu bir boyutta var olduğumuz için her olayın birbirine zıt iki uçlarını aynı zamanda görüyoruz. Ne zaman dünyada iyi bir şeyler icat edilse eş zamanlı olarak iyi ve kötü yanları ortaya çıkıyor. Sosyal medyada da bu geçerli. Her şey için bir bedel ödediğimizi bilerek hareket etmek, hayatta karşımıza çıkması ihtimal riskleri de fark etmemizi sağlayabilir. Bize sunulan her ne ise acele etmeden üzerinde düşünmeye zaman ayırarak değerlendirmek olası riskleri azaltabilir.